Merhaba, bu videomuzda sizlere C iki C e-ticaret sitenizdeki gelişmiş ayarlar modülü hakkında bilgi vereceğim. Bu modül, sitenizin teknik altyapısını yönetebileceğiniz ve özelleştirebileceğiniz en kapsamlı alandır. Domain, S S L, D N S gibi temel sistem tanımlarından döviz ve kargo gibi detaylı ayarlara kadar birçok düzenlemeyi bu alandan gerçekleştirebilirsiniz. Sistem tanımları bölümü, sitenizin teknik altyapısının güvenliğini ve işleyişini sağlar. Burada domain bilgilerinizi görüntüleyebilir, S S L sertifikasının aktif olup olmadığını kontrol edebilirsiniz. Özellikle S S L güvenlik sertifikasının doğru tanımlanmış ve aktif durumda olması, kullanıcı verilerinin korunması ve sitenizin güvenilirliği için, için çok önemlidir. Modül ve paket özellikleri, sitenizde aktif olan modüllerinizi görüntülemenizi sağlar. Pasif olan alanlarla ilgili bir değişiklik talebiniz varsa, bu taleplerinizi destek at k m k nokta t r adresine iletmeniz yeterlidir. Ayrıca ek modül satın alma veya güncelleme ihtiyaçlarınız için bu alandan bilgi alabilirsiniz. Döviz tanımları çoklu para birimiyle çalışan sistemler için kritik bir bölümdür. Otomatik güncelleme aktif olduğunda sistem Merkez Bankası'ndan günlük kurları otomatik olarak alır ve günceller. Son olarak bu modülde yapılan tüm değişikliklerin sitenizin genel işleyişini etkileyebileceğini unutmayın. Eğer teknik bilgiye sahipseniz bu alanda değişiklik yapabilirsiniz. Aksi takdirde destek ekibimizden yardım almanızı öneririz.